Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lonely Downhill devamı da Lonely Mountains Downhill. Karıştırdım ya orayı. Şöyle arkadaşlar, bu oyunu birazcık ben test ettim. Açıkçası öğrenebilmek amacıyla. Şöyle oyunda bisiklet sürüyoruz. Şöyle güzel havalarda. Geçmeye çalışıp parkurlar vesaire var. Oraları geçmeye çalışıyoruz. Ama bu bölümü yapamadım daha doğrusu. Şöyle ben bir... Allah Allah, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Oo. Geçersin sen, aslansın sen. Ben nereye geldim? Burası ne? Burası nereye? Hayır, hayır, hayır. Tamam, güzel. Mükemmel bir atlayış. Şöyle şuradan geçiyoruz. Hava çok güzel değil mi ya? Böyle iç açıyor adamın, içi açıyor. Hop hop. O kadar gerçekten böyle iyi sürebilen var mı bisiklet? Oo. Lan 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 lan. Kargalar sakin olun. Allah. Güzel güzel güzel. Oo, oo, oo. Tamam, güzel. Buradan da geçtik. Şimdi şuradan güzel kaydıralım. Of. Ya Tokyo Drift oldu bu. Tokyo'dakiler böyle drift atamaz. Hop, bisikletli drift. Hop, hayır. Güzel. Oo arkadaşlar, göle bakın, vay be. Oo, iki gölün arasından geçti, mükemmel. Burada yaşanırmış ya. Şöyle ben şuradan geçebilir miyim artık? Nereden gideceğim? Yani patikayı takip edeyim ben en iyisi. Hop. Allah! Hop! Hop! Hayır, hayır. Güzel. Şöyle. Zorlu bir parkur. Hava çok güzel ama. Hop. Öyle bir yerde olmak istemez miydiniz be? Hayır. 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 Hayır, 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 hayır. Hayır. Geri nasıl gideceğim? Geri gidemiyorum. Mükemmel. Geberdik. Şöyle hayır, hayır, güzel. Güzel, güzel. Güzel gidiyoruz. Hadi. Buradan da indik. Patikadayız. Oo, oo. Şimdi ne yapacağız? Sprint diyor. Tamam, tamam, tamam. Oo. Mükemmel bir atlayış. Dördüncü kontrol noktasına geldik. Oo, ağaçların içinde. İşte yavaş yavaş gidiyor.
Yavaş sürme yok mu ya? Ormanın arasına girelim birazcık. Oo, ne oluyor? Burada ara verebiliyormuşuz. Aa, biraz dinlenelim şöyle. Nefes alalım ya. Şöyle içimize çekelim. Şöyle güzel bir nefes çekelim. Mükemmel. Güzelce nefesimizi alalım. Devam ediyoruz yolumuza. Ormanın arasından. Güzel güzel ilerliyoruz. Çiçekler böcekler derken yavaş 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 ilerliyoruz. Sesi kısabilirsiniz belki. Ama şu an gerek yok. Evet. Allah. Hop hop, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Evet. Ne kadar güzel ya. Hayır. İşte bu. Amma da dayanıklıymış bu bisiklet ya. Tekeri patlamadı yani, helal olsun. 5. kontrol noktasına da geldik. Şöyle ağaçların içinden yavaş yavaş gidiyoruz. Sanki bu rahatlatıcı video gibi oldu. Geceleyin uyurken böyle arkadan açılıyor bazı videolar böyle. Uyumana yardım. O ne? Ha, yardım ediyor böyle. Hop. Ay. Tamam, burayı görmedik. Burayı görmedik arkadaşlar. Şöyle kısa yoldan gideyim ben. Ağaca da şöyle biraz hızlı. Hop hop hop. Oh! Buradan neyi öğrendim? Yavaş gitmem gerekiyor. Oo. Güzel kaydırmalar. Güzel kaydırmalar şu anda. Keşke e-sporcu olsam böyle efsane hareketler yapardım. Yapamadım. Artık yeter ama değil mi? Artık yeter, şuraya bir geçeyim ben. Artık yeter anne artık. Oo. Güzel güzel gidiyorduk ki. Artık ama gerçekten yeter artık. Şuradan atlasam ölür müyüm? Öldüm ya. Buradan bile öldüm. Bizim karakter kemiği yok herhalde. <laughs> Allah. O sakin ol, sakin ol, sakin ol. Şu, arkadaşlar bu oyunu size de öneririm. Öneririm. Böyle alacaksınız çayınızı, kahvenizi. O yavaş yavaş gideceksiniz. Evet, doğa güzel.
O şey, bazı yerlerde gaza basmaya bile gerek yok zaten. Ama gerçekten yeter artık. Vallahi bak, rahatlatıcı konuşmaya çalışıyordum. Oyun yeter. E-sporcu hareketleri, e-sporcu hareketleri şimdi şöyle hop, e-sporcu hareketleri geliyor. E-sporcu hareketleri. E-sporcu oldum. E-sport oldum. E-sport olamadım hala. Evet. Neden e-sport almıyorsunuz beni? Bu oyun acaba e-sport var mıdır ya? Güzel. Sakin ol, sakin ol. Burada yavaş, burada yavaş. Tamam. Tamam. Sonunda buraya geçebildim. Yokuş aşağı. Oo. Şöyle şurası çok güzel değil mi ama? Evet, şu an daha güzel. Şuranın fotoğrafını alabilirsiniz. Ama buraya almasa iyi olacak. Aynı yere alıp duruyor. Hani yani güzel olur artık. Aynı yere alıp durmasın oyun. Oradan da ölme artık ne olursun. Artık sinirlenmeye başladım bak oyun. E-sporcuya bağladım şu an. Evet. Oha, çok iyi gidiyorum. Oha. Oha, ne oluyor? Ne oluyor bana? Ne oluyor? Ne oluyor böyle bana? Bana ne oluyor? O şöyle şuradan çok basmayacağım. Şöyle yavaş yavaş. Güzel güzel güzel. Oho arkadaşlar hadi bekliyorum. Hadi şuradan bir fotoğrafını alın hadi. Kullanırsınız. Bekliyorum. Mükemmel ya. Geri gitmiyor. Tamam. Şurası neymiş? Anlamadım. Geri gitmiyor. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Böyle bir saçmalık olamaz bence. Tamam. Şöyle. Şu aşağıyı bir merak etmedim değil ama da şeyi almam lazım artık. 6. kontrol noktası. Daha kaç kontrol noktası var ama oyun. Gerçek hayatta böyle yerler var mıdır ya? Ama bence illaki vardır. Bildiğiniz bir yer varsa arkadaşlar yazabilirsiniz. Bitti mi? İşte bu. Geldik kampımıza, sonunda geldik arkadaşlar. Bugün video bu kadar olsun. Yani o yerde zorlandım, evet. <laughs> Kabul ediyorum, bayağı zordu ya benim için. Neyse arkadaşlar, böyle rahatlatıcı video gibi bir şey oldu bu. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.